15'inde yatırmış maaşlar.
Ha?
15'inde yatırmış maaşlar.
Kim dedi?
Ha, oradaki abi. La. Oğlum getir la.
Oğlum getir getir ya, akıllı ol, akıllı ol. Ya Muhammed! Senin yolun sikeyim ben seni. Lan oğlum, lan müdür ara bak sen şerefsizsin. Müdür ara.
Ha getir getir, o getir, şaka yapıyor ya.
Ne şakası ya gerizekalı ya.
Kaşa gidelim kalak. Kaşa gidelim kalak gel.
Manyak ya. Ya böyle şerefsizlik olmaz ya. Vallahi müdüre şikayet ederim. Şimdi imanıma müdüre şikayet ederim.
Ha getir.
Vallahi müdüre şikayet ederim. Cehenneme hakikatini siksinler. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin lan. Ay sana olsun. Şerefsiz. Git. Allah belanı versin ya oğlum. Ya yapılır mı ya? Yapma ya oğlum, yapma yapma. Böyle pislik yapma bak çalışıyorsun ya.
Bak ben sana kırarım sikeceğim.
La gel. Gel. Gel sen şikayet beni hakikatini siksinler. La ara lan müdürü. Mamayı numarasını ver bana. Ara. Ayıptır oğlum, ayıp ayıp.
Kırayım mı?
Oğlum pislik yapma.